Herkese merhaba arkadaşlar. Trigonometri konusuna toplam fark formülleriyle devam ediyoruz. Ben bunu iki kısma ayırdım arkadaşlar. Birinci kısımda sinüs ve kosinüsün toplam ve fark formüllerini göreceğiz. İkinci kısımda ise tanjant ve kotanjantı. Şimdi ilk önce kosinüse bakalım. Kosinüs x artı y şeklinde içeride iki açı toplam şeklinde ise arkadaşlar kosinüs bencildir. Önce bu iki açıyı kendisi alıyor. Kosinüs x çarpı kosinüs y ve aksidir arkadaşlar. Yani artıysa çıkarma yaparım diyor. Çıkarıyor ve açıları sinüse veriyor arkadaşlar. Sinüs x çarpı sinüs y. Çıkarma işleminde ise sadece şu aradaki işaret değişiyor. Yani bunu bilirseniz eksilisi ne olacak? Artılısı olacaktır. Tersi olacaktır. Diğerleri hep aynı. Sinüs ise paylaşımcıdır ve uysaldır arkadaşlar. Önce birinci açıyı kendisi alıyor, ikinciyi kosinüse veriyor. Sonra diyor ki yer değiştirelim diyor. Birinci, ikinciyi bana ver, birinciyi kendine al diyor arkadaşlar. Ve uysaldır dedik. Yani artı varsa arada ben artı yaparım diyor. Eksi varsa eksi yaparım diyor. Geri kalanlar aynı. Yani birinciyi bilirseniz ikincileri çok rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz. Tabi bunların ispatları var ama biraz lisans konusuna girdiği için arkadaşlar ben o kısma girmeyeceğim. Ancak bunun için ekstra bir video çekebiliriz ispat konuları olarak. O yüzden şimdilik böyle bırakalım ve geçelim. Zaten çok fazla uygulama yaptıkça, örnek çözdükçe bu formüller aklınıza oturacak arkadaşlar. Hiç telaş yapmayın çok formül var diye, zamanla aklınıza yerleşiyor. Bu toplam fark formülleri ne işimize yarıyor? Daha önce bilmediğimiz, bulamadığımız bazı açıları bulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Mesela on beş derece, mesela yetmiş beş derece bu açıların trigonometrik değerlerini bulmamıza yarıyor. Nasıl buluyoruz? on beş derecenin ben direkt sinüsünü bilmiyorum ama sonucu on beş veren iki tane bildiğim açıyı toplarım ya da çıkarırım ve bu şekilde sonucunu bulabilirim. Mesela on beş yapan, sonucu on beş yapan iki açı çıkardığımda kırk beş eksi otuz şeklinde yazarım. Bu ne oldu arkadaşlar? Sinüs x eksi y. Şurası. Ne yapacağım? Sinüs kırk beş, sinüs paylaşımcıdır. Kosinüs otuz eksi, daha sonra açılar yer değiştiriyor. Sinüs otuz çarpı kosinüs kırk beş şeklinde olacaktır. Sinüs kırk beş dediğimiz kök iki bölü iki, kosinüs otuz kök üç bölü iki, eksi sinüs otuz bir bölü iki, kosinüs otuz kök iki bölü iki şeklinde olacak. Çarparsak kök altı bölü dört eksi kök iki bölü dörtten cevabımız kök altı eksi kök iki bölü dört olarak bulunacaktır sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, bakıyorum arkadaşlar sinüsle kosinüs çarpım durumunda arada eksi var. Daha sonra da açıların yerleri değişmiş, paylaşmışlar. Bir kere bir sinüs bir kosinüs varsa burada sinüs olacak demektir. Sinüsün toplam veya fark formülü. Arada eksi varsa açıları ne yapacağım? Sinüs çıkarıyorsa açılar da çıkıyor demektir. yetmiş üç eksi yirmi sekiz şeklinde olacak. Bölü. Paydaya bakıyorum. Kosinüs çarpı kosinüs var. Sonra da sinüs çarpı sinüs var. Kosinüs bencil olduğu için önce kendisi alıyor. Demek ki kosinüs olacak arkadaşlar. Ve arada eksi varsa kosinüs bunun tersini yapıyordu. Yani açıları toplayacağız.
Yukarısı sinüs kaç yapıyor? kırk beş yapıyor. Aşağısı kosinüs yüz elli yapıyor arkadaşlar. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki. Kosinüs yüz elli ikinci bölgede eksidir. Kosinüs otuza tekabül eder. Kosinüs otuzda nedir? Kök üç bölü iki. Ters çevirip çarparsak eksi kök iki bölü kök üç yapacak. Paydayı kök üç ile de genişletirsek eksi kök altı bölü üç olarak sonucumuz bulunacaktır arkadaşlar. Bir diğer sorumuz otuz x eşittir pi ise şu iş, işlem verilmiş arkadaşlar. Bunun değeri kaçtır? Bakıyorum bir sinüs var, bir kosinüs var. Daha sonra yine sinüs var, kosinüs var ve açılar paylaşılmış arkadaşlar. Ters olarak paylaşılmış. Bir sinüs bir kosinüs varsa bu sinüstür. Arada artı varsa açılar toplanacak demektir. Toplayalım. Birinci açımız üç x eksi dört y. İkinci açımız dört y artı iki x. Eksi dört y artı dört y gitti. Ne oldu arkadaşlar? Sinüs beş x. Demek ki şu ifadenin tamamı sinüs beş x'miş arkadaşlar. Benim elimde ne var? otuz x eşittir pi var. otuz x'ten beş x'e nasıl ulaşırım? Her tarafı altıya bölersem beş x eşittir pi bölü altı. Pi bölü altı nedir? otuz derece. Demek ki beş x otuz dereceymiş arkadaşlar. O halde sinüs otuz eşittir bir bölü iki olacaktır. Geldik ters trigonometrik ifadelerin olduğu soruya arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda, yani ters trigonometrik fonksiyonlar videosunda en sonda bu soruyu yazmıştım ve demiştim ki bunu toplam fark formüllerinde çözeceğiz demiştim arkadaşlar. Her zamanki gibi ters trigonometrik ifadelere isim veriyorum. Şurası x olsun, burası y olsun. Neye dönüşecek arkadaşlar bu? Kosinüs x eksi y'ye dönüşecek değil mi? Ben bunu bulacağım. Öncelikle x ve y'yi bulayım. Arktanjant dört bölü üç eşittir x ise tanjant x ne olacaktır? dört bölü üç. Hemen üçgenimi çiziyorum. Şurası x, karşı bölü komşu hipotenüs beş olacaktır. Ark kotanjant yedi bölü yirmi dört eşittir y ise kotanjant y ne olacak? yedi bölü yirmi dört. Hemen üçgenimi çiziyorum. Y diyorum. Kotanjant komşu bölü karşı yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni. Şimdi x ve y'leri çıkardım arkadaşlar. Değerlerini biliyorum. Artık bütün trigonometrik değerlerini bulabilirim. Benim sorum cos x eksi y'ye dönüşmüştü. Bu nasıl açılıyordu? Kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y şeklinde açılıyordu. Kosinüs x nedir? üç bölü beş. X'in olduğu üçgene bakıyorum. Kosinüs y nedir? Y'ye bakıyorum bu sefer. yedi bölü yirmi beş artı sinüs x nedir? dört bölü beş çarpı kos, e, sinüs y nedir arkadaşlar? yirmi dört bölü yirmi beş. Buradan yirmi bir bölü yüz yirmi beş artı doksan altı bölü yüz yirmi beşten sonuç yüz on yedi bölü yüz yirmi beş olarak bulunacaktır. X artı y eşittir pi bölü iki ise şu e, işlemin sonucunu eksi üç bölü beş vermiş arkadaşlar. Tanjant y kaçtır diyor. Bir kere şuraya bakalım.
Bir sinüs bir kosinüs var ve arada artı var. Nedir bu arkadaşlar? Sinüsün toplam açılımı değil mi? Açılarımız ne? iki x ve üç y. Yani sinüs iki x artı üç y'dir. Şu işlemin tamamı. Bu neye eşitmiş? Eksi üç bölü beşe. Bunun e, örneğini daha önceki videolarımızda çözmüştük hatırlarsanız. Benim elimde x artı y var. iki x artı üç y var. Buradan x artı y çıkarmaya çalışacağım. X'in katsayısı iki olduğu için y'nin de katsayısını iki gelecek şekilde parçalarsam iki parantezini aldığımda x artı y çıkacak karşıma. Yapalım. iki x artı bunu iki y artı y olarak parçalıyorum üç y'yi. Eksi üç bölü beş. Sinüs iki parantezini alırsam x artı y geldi. Dışarıda artı y'miz var. Eksi üç bölü beş. Sinüs iki çarpı x artı y yerine pi bölü iki yazıyorum artık. Artı y eşittir üç bölü beş. Eksi üç bölü beş. Sinüs ikiler gitti. Ne oldu arkadaşlar? Pi artı y eşittir eksi üç bölü beş oldu. Pi artı y üçüncü bölgededir. üçüncü bölgede sinüs eksidir ve pi x ekseninde olduğu için isim değişmeyecek. Eksi sinüs y eşittir eksi üç bölü beş ise sinüs y ne olacak? üç bölü beş olacaktır. O halde trigonometrik değerini biliyorum açının üç bölü beş. Hemen aklıma dik üçgen çizmek geliyor. Çünkü bunun tanjantını bulacağım. Buraya y dersem sinüs karşı bölü komşu. Burası dört oldu. Tanjant y ne olacak arkadaşlar? üç bölü dört olacaktır. Geldik toplam fark formüllerinde ikinci kısma. Burada tanjant ve kotanjantı göreceğiz arkadaşlar. Tanjantın içerisinde iki açı toplam şeklinde ise bu açıların ayrı ayrı tanjantlarının toplamı bölü bir eksi bu açıların ayrı ayrı tanjantlarının çarpımı şeklinde bulunacaktır arkadaşlar. Toplam halinde ise toplayıp birden çarpımlarını çıkarıyorsun. Çıkarma halinde ise şu artı ve eksilerin yeri değişiyor sadece arkadaşlar. Dikkat edin. Artı ve eksilerin yeri değişiyor. Yani bunu bilirsen çıkarmasında işaretlerin yerini değiştirmen yeterli olacaktır. Kotanjantta ise biliyorsunuz ki kotanjant tanjantın çarpmaya göre tersidir. Yani bir bölü tanjanttır arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacak? Şu pay ve payda yer değiştirecek değil mi? Bu sefer payda da toplama yapacağım dikkat ederseniz. Kotanjant x artı kotanjant y. Arada artı varsa ayrı ayrı açıların kotanjantlarını topluyorum. Bir de şunun da tersi olacak. Burada birden çıkarıyorum çarpımları. Burada çarpımları birden çıkarıyorum arkadaşlar. Kotanjant x çarpı kotanjant y eksi bir. Çıkarmasında ise yine şu işaretler yer değiştiriyor. Artı ve eksi. Buraya dikkat. Bir de arkadaşlar kotanjant y'den kotanjant x'i çıkarıyorum. Yani ilk açının kotanjantından ikinci açının kotanjantını değil de ikinci açının küçük olan açının kotanjantından çıkarıyorum. Neden? Çünkü açı küçüldükçe kotanjantı ne olacak? Artacak. Bakın şurası birim çember, burası kotanjant. Ben açımı şöyle aldım.
Bu açının kotanjant değeri şurası olsun. X. Açıyı biraz küçültüyorum. Götürüyorum kotanjanta kadar. Ne oldu? Şurası y. Y x'ten büyük müdür? Büyüktür. Bakın açı küçülünce arkadaşlar kotanjantı arttı. Dolayısıyla büyükten, yani değeri büyük olandan küçüğü çıkaracağım. Açı küçük ama kotanjantı büyük olduğu için öncelik küçük açının kotanjantı olacak. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk sorumuza. Çok açık ve bariz belli arkadaşlar. Tanjantın toplam formülü. Yani tanjant otuz iki artı on üç. Bu da tanjant kırk beş yapacak. O da nedir arkadaşlar? birdir. Bir diğer sorumuz kırk dört x eşittir pi ise şu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bakıyorum bir kere tanjantlar var. Bu tanjantın toplam ya da fark formülü. Ama tanjantta ne yapıyorduk arkadaşlar? Ayrı ayrı açıların tanjantlarını toplama işlemini pay kısmında yapıyordum değil mi? Burada paydada yapılmış. Demek ki takla atmış. O halde bu tanjant paydada olacak. Yani bir bölü tanjant şeklinde olacak değil mi? Ve arada artı varsa ayrı ayrı tanjantların toplamı, demek ki içeride de açılar toplanacak. Yani altı x artı beş olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da ne olacak? bir bölü tanjant on bir x olacak. E benim elimde kırk dört x var. kırk dört x eşittir pi'de her tarafı dörde bölersem on bir x'i elde ederim. Pi bölü dört yani kırk beş olacak değil mi? Yerine yazalım. bir bölü tanjant kırk beşten bir bölü bir, o da bir olacaktır sevgili arkadaşlar. Yine ters trigonometrik ifadelerle ilgili bir soru. Ne yapıyorduk? Bakın hep aynı arkadaşlar. Ters trigonometrik ifadelere bir isim veriyorum. Diyorum ki şurası A olsun, burası B olsun. Ark tanjant üç bölü beş eşittir A ise tanjant A eşittir üç bölü beş olacak değil mi? Ve buradan üçgen çizersem A dersem üç, beş, şurası ne olacak arkadaşlar? Ee, üçgen çizmemize gerek yok aslında. Tanjant x'i soruyormuş bize direkt. Burası kalsın arkadaşlar. Orayı geçiyorum. Ark kotanjant bir bölü üç eşittir B dedim bunun ismine de. Buradan kotanjant B eşittir bir bölü üç olacak. Şimdi bunlar elimde mevcut. Peki x neye dönüştü? Bana tanjant x'i soruyor. X artık A artı B oldu değil mi? Buna A dedim, buna B dedim. X A artı B oldu. O zaman şurada x yerine getirip tanjant A artı B yazıyorum. Bunu da nasıl açarım? Tanjant A artı tanjant B bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant B şeklinde açarım. Tanjant A'yı biliyorum, buldum. üç bölü beş artı tanjant B nedir arkadaşlar? Kotanjant B bir bölü üç ise tanjant B bunun çarpmaya göre tersi, yani üçtür. üç bölü beş artı üç bölü bir eksi üç bölü beş çarpı üç şeklinde olacaktır. üç bölü beş artı üç on beş, on sekiz bölü beş bölü burası bir eksi dokuz bölü beş yaptı. Yani eksi dört bölü beş yapacaktır. on sekiz bölü beş çarpı beş bölü dört tabi eksi olacak.
Buradan beşler sadeleşti. Bunları da iki ile sadeleştirirsek eksi dokuz bölü iki olarak sonucumuz bulunacaktır arkadaşlar. Eğer burada tanjant değil de sinüs ya da kosinüs değerini sorsaydı üçgen çizmem gerekecekti arkadaşlar. Ama tanjant sorduğu için biz zaten direkt tanjantları bulduk. Dolayısıyla üçgen çizmemize gerek kalmadı. Bir diğer sorumuz sinüs x eksi y bölü sinüs x artı y bir bölü üç ise tanjant x çarpı kotanjant y kaçtır? Bir kere sinüs x eksi y açarsak ne olur arkadaşlar? Sinüs x çarpı kosinüs y eksi açıları paylaşıyorlar. Sinüs y çarpı kosinüs x bölü sinüs x çarpı kosinüs y, bu sefer toplam var. Arada artı olacak. Açıları paylaştırıyoruz. Kosinüs x eşittir bir bölü üç. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç sinüs x çarpı kosinüs y eksi üç sinüs y çarpı kosinüs x eşittir. Burayı da bir ile çarpıyorum. Sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x şeklinde oldu. Şimdi birbirinin aynısı olan terimler hangisi arkadaşlar? Sinüs x kosinüs y, sinüs x kosinüs y. Bunları bir araya alayım. Mesela bunu buraya atayım. Bir de sinüs y çarpı kosinüs x'leri aynı. Bunu da bu tarafa alayım. Bunu buraya aldığım zaman bir tane sinüs x kosinüs y'yi üç taneden çıkarırsam iki tane sinüs x çarpı kosinüs y kalacak. Eşittir. Bir tane sinüs y kosinüs x burada var. üç tane de burada var. Eksi olduğu için buraya geçtiğinde artı olacak. üç tane daha eklediğimde dört çarpı sinüs y çarpı kosinüs x olacak. Buradaki iki ile bu dört sadeleşti. Burada iki kaldı. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bana tanjant x diyor. Tanjant x olması için şu sinüsün paydasına ne gelmesi lazım? Kosinüs gelmesi lazım değil mi? Kosinüs x. O zaman burayı da kosinüs x'e bölüyorum. Bir de ne diyor? Kotanjant y diyor. Çarpı kosinüsün altına sinüs y gelecek ki kotanjant y gelsin. Tabi burayı da eşitliği bozmamak için sinüs y'ye bölüyorum. Buraya dikkat ederseniz aynısı geldi. Dolayısıyla bunlar gitti. Sinüs x bölü kosinüs x tanjant x. Kosinüs y bölü sinüs y kotanjant y eşittir. Burada iki kalmıştı. iki olarak sonucumuz bulunur arkadaşlar. beş sinüs x eşittir kosekant y, üç kosinüs y eşittir sekant x. Buna göre kosinüs x artı y kaçtır? Kosekant y neydi arkadaşlar? beş sinüs x eşittir bir bölü sinüs y idi değil mi kosekant y? Sinüs y'yi karşıya atarsam sinüs x çarpı sinüs y eşittir beşi de karşıya attım, bir bölü beş olacaktır. Bu bir. İkincisi üç kosinüs y eşittir sekant x neydi? bir bölü kosinüs x arkadaşlar. Kosinüs x'i buraya atarsam kosinüs y çarpı kosinüs x eşittir üçü de buraya attım. bir bölü üç oldu. Bu da ikincisi. Bana sorulan nedir? Kosinüs X artı y. Açalım. Kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y. Kosinüs x çarpı kosinüs y bir bölü üçtü. Eksi sinüs x çarpı sinüs y bir bölü beşti. Çıkarırsak iki bölü on beş olarak cevabımız bulunur. Diğer sorumuz tanjant pi bölü dört artı x bölü tanjant pi bölü dört eksi x on altı ise tanjant x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Tanjantın toplam formülü arkadaşlar yazalım. Tanjant pi bölü dört artı tanjant x bölü bir eksi tanjant pi bölü dört çarpı tanjant x bölü, ana kesir çizgisi bu, eşittir on altı olacak burada. Alt tarafta da fark formülü var. Yani tanjant pi bölü dört eksi tanjant x bölü bir artı tanjant pi bölü dört çarpı tanjant x. Düzenleyelim. Tanjant pi bölü dört tanjant kırk beştir, yani birdir arkadaşlar. bir artı tanjant x bölü bir eksi bir çarpı tanjant x'ten bir eksi tanjant x geldi. Bölü bir eksi tanjant x burası bölü bir artı bir çarpı tanjant x'ten bir artı tanjant x eşittir on altı oldu. Şimdi şu ifadeyi aynen yazıp ana kesir çizgisi burası. Dolayısıyla şunu aynen yazıp bunu ters çevirip çarptığımda bir artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x'in parantez karesi gelecek arkadaşlar. Bunu ters çevirdiğinizde bunun aynısı geliyor. Çarptığınızda parantez karesi geliyor. Eşittir on altı. Her iki tarafın kare kökünü alırsam bir artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x eşittir. Kuvveti ve derecesi çift olduğu için kökün nasıl çıkacak dışarı? Mutlak değer dört şeklinde çıkacak arkadaşlar. Devam. Mutlak değerli denklemlerde ne yapıyorduk? Bir artılıya bir eksili eşitliyorduk. Önce artılısını eşitleyelim. bir artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x eşittir dört ise içler dışlar yaparsak bir artı tanjant x eşittir dört eksi dört tanjant x oldu. Bunu buraya alırsak beş tanjant x eşittir üçten tanjant x eşittir üç bölü beş. Bu tanjantın alabileceği ilk değer. İkinci değer ise bir artı tanjant x bölü bir eksi tanjant x eşittir eksi dört dersek, İçler dışlar yaptığımızda bir artı tanjant x eşittir eksi dört artı dört tanjant x oldu. Eşittir eksi dördü buraya alırsam beş olacak. Buradan tanjantın ikinci değeri beş bölü üç çıkacaktır. Bana bu iki değerin toplamını soruyor, alabileceği değerler. üç bölü beş artı beş bölü üçten yirmi beş artı dokuz otuz dört bölü on beş olarak sonucumuz bulunacaktır. Toplam fark formülünde bir sonraki videomuz geometrik sorular olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.